Ee arkadaşlar bu Kemal'in oğlan nerede ya? Kemal'in bebeği nerede? O niye gelmedi? Hava atacaktım daha ona paramla, arabamla, motorumla. Nerede bu velet ya? Gelsin de biraz hava atayım şuna.
Ula oğlum sen çok zenginsin ya şimdi, senden çok utanıyor, gelmez o ezik, gelmez, onlar çok fakir, sen çok zenginsin. <laughs>
Harbiden Ali kardeşim ya, sen bu kadar zenginken onu sürekli izliyorken neden gelsin? Ben onun yerinde olsam hayatta gelmezdim. Şuna bak, son model araban, son model motorun, çok fazla param var yani.
E tabi oğlum, ne sandınız? Bakın manitam da yanımda, çok güzel değil mi sevgilim? Bütün kızlar bana hayran, bana hastalar. <laughs>
Ay evet vallahi aşığız sana öyle, aşığız. Ya vallahi benim kalbim senin için atıyor Ali, senin için atıyor. Ali, Ali, Ali diye atıyor.
Ali seni çok seviyorum ya. En yakın arkadaşımsın benim. Arabanla gezdiğim için ne olur kardeşim benim, ne olur seni çok seviyorum.
Hayır lan, ben daha çok seviyorum, beni gezdir Ali, beni gezdir, ben daha çok seviyorum kardeşim.
Ya arkadaşlar sakin olun. Eğer o Kemal'in oğluyla takılmazsanız hepinizi gezdiririm zaten. Duydunuz mu beni? O Kemal'in bebeğiyle asla takılmayacaksınız. Sadece benimle arkadaş olacaksınız. Onu dışlayacaksınız. O zaman size para da veririm. Siz de sinemaya da giderim. Arabamla motorumla da gezdiririm sizi.
Maraz Ali'm sen varken o salak da kim ya? Tabii ki dışlarız onu. Yeter ki sen iste kardeşim.
Ay gerçekten mi, beraber sinemaya mı gideceğiz? Paramı vereceksin, arabanla motorunla mı gezdireceksin ya? Bir tanesin Ali ya, bitiyorum sana.
Yok canım, o da kimmiş? Sen varken o da kimmiş? Hayatta ya asla onunla konuşmayız bile, merak etme, görmezden geliriz ayı, ne olur gezdi bizi.
Ala oğlum var ya, sen iste, ağzını gözünü kırayım onun, ağzını gözünü kırayım.
He he, bu şehirde ne Kemal'e ne de bebeğine rahat var. Onlar bu şehirde istenmeyecek artık. Kemal ve ailesi bana çok büyük yanlışlar yaptı ve bedelini oğluna ödeteceğim, bebeğine ödeteceğim. <laughs>
Oğlum hadi, hala bu saatte ne işin var burada? Okul başlayacak, hadi okula geç kalacaksın.
Ay evet oğlum, hadi gitsene okuluna, saat kaç oldu bak, öğretmenin çok kızacak, yok ya kızacak seni. Hayır ya, ben okula falan gitmek istemiyorum, gitmeyeceğim okula, gitmeyeceğim.
Ne demek gitmeyeceğim lan? Ne demek gitmeyeceğim? Osman beni sinir etme.
Hayır babacığım ya, biz çok fakiriz, benimle sürekli dalga geçiyorlar, gitmek istemiyorum okula falan. Hayır yani, şu yaşadığımız eve bakın ya, herkes dalga geçiyor benimle, herkes ya, şu eve bakın dökülüyor. Hele o Ali var ya, Ali sürekli dalga geçiyor, bütün arkadaşlarımı toplamış beni dışlıyorlar.
Ulan Osman, okula gitmeden sen nasıl büyük adam olacaksın ha? Nasıl meslek sahibi olacaksın? Nasıl para kazanacaksın? Benim canımı sıkma. O okula gidilecek. Anladın mı? He? Anladın mı?
Evet oğlum, benim oğlum gidecek okuluna, ondan sonra güzel yerler kazanacak, çok güzel notlar alacak, doktor olacak, mühendis olacak, pilot olacak. Evet anne, Sen de bütün meslekleri saydın, hangisini olacağım ben ya?
Arkadaşlar Kemal'in bebeği Osman'ı beğendiniz mi? Sevdiniz mi onu? Lütfen yorumlarda yazın. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenip bu videoyu sonuna kadar izleyen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Onlardan birini olacaksın oğlum işte, avukat falan da olabilirsin. Güzel bir mesleğin olacak. Biz senden çok umutluyuz canım oğlum benim. Çok başarılı olacaksın sen, okula gitmemek ne?
Ya Ceren sen de biraz abartmadın mı sanki? Yani bırak çocuk okula gitsin gitmesine de ne istiyorsa ileride onu yapsın. Ayrıca bu karnının şiştiği ne ya? Sen yine mi hamilesin? Ulan bir çocuğa zor bakıyoruz. Bir tane daha mı doğacak? Of ya!
Yok hayatım ya, yemeği biraz fazla kaçırmışım ondan herhalde göbeğim çıktı. Çok yedim de dün. Allah Allah ya, ne güzel, biz bir lokma ekmek bile yiyemiyoruz, hep sen yiyorsun anne, yeter ya, ay paramız yok tamam da bütün yemekleri de sen yeme, ben çok açım.
Harbiden Ceren ya biz hiçbir şey yiyemiyoruz. Hepsini sen mi yedin? Of ya of, kasları verecek.
Ya ne yapayım ya, çok açtım, ne yapayım, kaç aydır yemek yemiyoruz, of ya.
Neyse tamam hadi afiyet olsun. Tamam tamam bir şey demedik.
Babacım ne olur gitmeyeyim bugün okula, hadi ne olur gitmeyeyim.
Ulan Osman delirtme beni. Git lan okula, o okula gidilecek hadi. Vallahi çok kötü yaparım lan seni. Atarım bu evden, sokakta yaşarsın.
Of ya tamam ya, gidiyorum, of ya of. Ulan zaten sokakta yaşasam bu evden daha iyi ya. Şu eve bak, resmen gecekondu ya. İğrenç bir ev, iğrenç. İnşallah Ali ve arkadaşları düzelmiştir. İnşallah bende dalga geçmezler. Çok kötü insanlar onlar, sürekli dalga geçiyorlar benimle çünkü. Ey selam millet, ben geldim. Ne yapıyorsunuz? Ey cevap versenize, ben geldim. Alo size diyorum, duymuyor musunuz?
Osman Veledi, boşuna nefesini tüketme. Burada kimse seninle konuşmaz.
Eee o da ne demek, neden konuşmazlar?
Öyle işte, burada eziklerle konuşmayız biz. Pis fakirlerle hele hiç konuşmayız.
Aynen öyle, burada Ali gibi krallar kralı varken senle niye konuşalım biz ya, Allah'ım ya Rabbim.
Aynen öyle, bir Maraz Ali'ye bak ne kadar yakışıklı, bir de kendine bak, fakir pislik.
Ay harbiden ya, Ali bana bir sürü kurabiye alıyor, istediğim her şeyi yapıyor, sense tipsizin tekisin, fakirsin bir de.
Ola söyleyin o Osman'a dua etsin, onunla konuşmayayım. Vallahi ağzını yüzünü kırarım o veledin.
Ya arkadaşlar neden böyle yapıyorsunuz ya, ben fakir olmak ister miydim hiç, ister miydim? Neden ezikliyorsunuz beni, neden?
Biz eziklemiyoruz oğlum seni, sen zaten eziksin. <laughs> Hadi koçum başka kapıya, okula da gelme bence, sana burada rahat yok.
Evet evet Osman, aynen öyle, senin gibi eziklerle çok uğraşırız biz, hele fakirlerle daha çok uğraşırız. Eğer okula gelmek istiyorsan çok zengin olmalısın ki bu imkansız. Senin gibi çulsuz beş parasız biri hayatta zengin olamaz. Nefret ediyorum sizden, nefret ediyorum, çok kötüsünüz. <laughs> Ne olur ki sanki benimle de arkadaş olsanız, he ne olur da. <laughs> Hepiniz çok kötüsünüz, göreceksiniz. Bir gün ben de zengin olacağım, Aa, hepinize göstereceğim gününü. Hiçbirinize karışmayacağım. <laughs>
Oğlum burası ağlama duvarı mı lan? Defol git başka yerde ağla. Kız gibi ağlıyorsun. Hadi yallah.
Ula vallahi kıracağım ağzını yüzünü şimdi şunu, yollayın lan şunu.
Merak etmeyin, şimdi gidiyorum. Ama o Ali'den çok daha zengin bir şekilde geri döneceğim. Göreceksiniz.
Oh be, sonunda kurtulduk şu ezikten. <laughs> Bir de zengin olacağım diyor. Ah olursun.
Lütfen bana para verin lütfen. Karnım çok aç. Zengin olmam lazım. Ne olur bana para verin. Ne olur zengin olmalıyım. Lütfen, millet herkes benimle dalga geçiyor. Bir an önce zengin olmalıyım. Lütfen para verin bana.
Evet, bakkalımızı açma vakti geldi. Aslında artık çok zenginim. Açmama gerek yok ama olsun. Hadi binelim arabamıza gidelim. Of ya, arabam ne kadar da güzel. Zengin olmak ne kadar iyi bir şey ya. Şu arabaya bakın, son model, ne kadar hızlı. Neyse binelim hadi. Of harika bu arabaya, harika yemin ederim. Neyse artık bakkala gidelim. Çok geç oldu, açmamız lazım artık bakkala. Yani çok zenginim aslında, hiç gitmesem de olur da olsun ya. İş olsun, uğraş olsun lan. Oradaki çocuk ne yapıyor lan orada? Ne yapıyorsun lan sen? Bekle bakayım.
Lütfen para verin lütfen.
Ne yapıyorsun lan sen orada? Ne yapıyorsun? Söyle bakayım. Ne yapıyorsun sen burada benim bakkalımın önünde?
Abi şey, çok zor durumdayım da paraya ihtiyacım var. Acilen zengin olmalıyım. İntikam almam lazım. Lütfen bana biraz para verebilir misin? Çok zengin birine benziyorsun sen.
Evet çok zengin biriyim ama hayır kurumu değilim. Bekle sen burada, bekle. Benim bakkalımın önünde dilenmek neymiş göreceksin. Seni var ya çok kötü yapacağım, çok kötü.
Yaşasın, galiba para almaya gitti, yaşasın.
Gel bakalım buraya sen, gel bakalım Allah'ın veledi. Al bakalım sana, al bakalım, benim dükkanımda nasıl dilenirsin, önünde nasıl dilenirsin.
Abi dur yapma, çok canım acıyor. Aa! Ne olur yeter, öldüreceksin beni. Aa!
Kapa lan çeneni, kapa lan, kimse Arda'nın bakkalının önünde dilenemez, duydun mu? Seni sersem velet, başka yer mi bulamadın ha, başka yer mi bulamadın?
Ha, ne oluyor orada? Osman yeğenim, Arda ne yapıyorsun lan?
Al bakalım sana, al bakalım.
Yapma yalvarırım dur.
Orada dur hemen, ne yaptığımı sanıyorsun sen, ne yaptığını sanıyorsun? Osman'a yeğenime nasıl vuruyorsun?
Ne Kerem komiserim senin yeğenin mi?
Aynen öyle, vurduğun çocuk benim Kemal abimin oğlu. Utanmıyor musun lan sen küçücük çocuğa vurmaya he? Utanmıyor musun? Gücün ona mı yetiyor?
Kerem komiserim şey, ben çok üzgünüm, şakalaşıyorduk biz, şakalaşıyorduk. Ben hiç vurur muyum küçücük bir çocuğa?
Osman yeğenim, gerçekten şakalaşıyor muydunuz yoksa yalan mı söylüyor bu?
Kerem amca ne şakalaşması ya, görmedin mi? Ağzımı yüzümü kırdı herif sopayla burada dileniyorum diye. <laughs>
Ayvayı yedik.
Yürü benimle, derhal hapse sokuyorum seni, bir daha da çıkmayacaksın. Seni salak Arda, seni sersem.
Hayır olamaz, çıkarın beni buradan.
Babacım ne yaptın sen ya? Ne yaptın? Neden hapse girdin? Ne yapacağız şimdi biz sensiz ha? Ne yapacağız?
Ali oğlum ne yap ne et bir yolunu bul, çıkar beni buradan, ben burada kalamam.
Vallahi işi zor Arda, çok zor yani. Osman şikayetini çekmemekte kararlı.
Ne, babam Osman'ı mı dövmüş? Baba ne yaptın sen? Küçücük çocuk dövülür mü hiç?
Oğlum ne bileyim ben ya, ne bileyim, bir yolunu bul, şikayetini geri çeksin lütfen oğlum, ne istiyorsa yap.
Vallahi Osman'la aranızda halledin, ben karışmıyorum. Şikayetini geri çekerse çıkarırım seni.
Of tamam, ben halledeceğim. Osman'ın şikayetini nasıl çekeceğini biliyorum. Osman'a bütün paramı vereceğim. O zaman babamı çıkarmayı kabul eder. Ben fakir olacağım, o zengin olacak. O zaman çıkarır. Yapacak bir şey yok. Ben ve ailem fakir olacağız. Osman ve ailesi, Kemal amca falan zengin olacaklar. Bizim ise beş kuruş paramız kalmayacak. Babamı çıkarmak için bütün paramı ona vermeliyim. Osman'a vermeliyim.
Bir hafta sonra.
Ah be baba, senin yüzünden beş kuruş paramız kalmadı. Şu düştüğümüz hale bak, yaşadığımız eve bak. Havuzlu villalı evlerden ta nerelere geldik. Ah baba ah. Bütün paramızı Osman ve ailesine verdim. Şikayetlerini geri çeksinler, seni hapisten çıkarsınlar diye onlara verdim.
Ne yapayım oğlum ya, ne yapayım, ben böyle olsun ister miydim ya, çok büyük bir eşeklik yaptım ya, of ya. Hayır yani zaten çocuklara vurulur mu hiç, ne yaptım ben?
Allah belanı versin Arda, çocuklara vuran biriyle ben hayatta evli kalmam. En yakın zamanda boşayacağım seni.
Aslan oğlum benim ya, adamın dibisin, zengin olmak ne kadar güzel bir şeymiş ya, helal olsun sana, çok iyi akıl etmişsin. Şu evimize bak ne kadar güzel, bir sürü de araba aldık, paranın içinde yüzüyoruz resmen. Vallahi sen olmasan hala o dandik gecekonduda yaşamaya çalışırdık, yemek bile yiyemezdik, helal olsun sana.
Ne demek babacım, ayıp ediyorsun. Bak o salak Maraz Ali'nin nelerini aldım. Gözlüğünü aldım, kolyesini aldım. Sadece paralarını almadım yani. <laughs> Ben o Mal Ali'ye demiştim ama çok zengin olacağım, geri döneceğim demiştim. Artık biz çok zenginiz, onun ailesi ise çok fakir. <laughs>
Helal olsun benim canım oğluma, iyi ki varsın, çok seviyorum seni oğlum, canım oğlum, Osman'ım benim.